Anneciğim ben okula gidiyorum. Görüşürüz. Okula geç kaldım. Ay arkadaşlarımın hepsi beni bekler. Gerçi pek arkadaşım yok ama olsun. Beni de kimse sevmiyor ya. Niye beni sevmiyorlar anlamıyorum. Sanki onlara ne yaptıysam. Sadece birazcık sinirlendiriyorum. Ondan sonra ödevimi falan yapmıyorum diye öğretmenden azar işitiyorlar benim yüzümden, bu kadar. Başka da bir şey yapmıyorum yani. Ay, ay geldim geldim geldim. Aman da geldim, öğretmen burada mıydı? Ay merhaba arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım benim.
Ay, gıcık geldi.
Ay. Ay ezik ezik geldi.
Gelmez olaydın kız.
Gelmez mi olaydı?
Evet gelmez olaydın dedim. Ne var bunda?
Neyin Türkçesi bu ya? Hiçbir şey anlamıyorum. Siz bana niye böyle davranıyorsunuz?
Ya canım ezikciğim, canım benim. Bak senin yüzünden öğretmenden sürekli azar işitiyoruz, tamam mı? Derslerine falan hiç çalışmıyorsun. Sonra bize de kızıyorlar. Ezik.
Vay be. Lan buradaki çocuk sen değil misin?
Hangisi?
Şurada.
Ne?
Bakayım bakayım.
Bu benim en sevdiğim konser insanları da sen buna mı özendin?
Dergiye çıktım evet. Evet lan özendim, ne var?
Özentiler sizi. Sizi gidi özentiler. Sen de benim en yakın arkadaşımla gıcıklık yapmaya başlamışsın. Ben gidiyorum.
Ay çok meraklıydık.
Yürü git lan.
Of ya. Kimse beni sevmiyor. <laughs> Ay ne yapsam, birazcık müzik mi yapsam acaba? Oo, müzik sınıfına bak be. Bak şuradan şöyle basarsak. Allah Allah, yapamıyorum yapamıyorum. Allah olmuyor. Dur bir dakika, çok zor. Arkadaşlar bunlar çok zor, bana öğretsenize.
Ya seninle mi uğraşacağız işte, çal bir şeyler.
Sanki öğretsek yapacak. <laughs>
Nerede yedin paraları söyle
Kanka bana...
Söyle söyle.
söyle.
Ya bana bu kadar kötü davranamazsınız.
<laughs>
<laughs> Bak sinirleniyorum çocuk.
Ya sinirlensen ne olacak be? He, sinirlensen ne olacak?
Sinirlensem mi ne olacak?
Bir dakika, sen Gito'yu tehdit mi ediyorsun?
Evet tehdit ediyorum, var mı diyeceğim?
Öyle tehdit falan edemezsin, tamam mı? Git yerine otur. Gıcık ya.
Ha.
Sizden var ya nefret ediyorum.
He.
<laughs> Çok mutsuzum.
<gasps>
Tuvalete girip bir daha da hiç çıkmayacağım. İşte burada böyle oturacağım. Pislikler. Çok mutsuzum. Ay akşam oldu lan. Saatlerdir ağlıyorum. Artık çıkmanın vakti geldi. Sizi böyle gebertmek istiyorum. Hala sinirim tepemde. Çok mutsuzum. Ay, bu kim lan? Merhaba canım. Sen kimsin? Aynadaki. Hey bak beni taklit etme. Bak ben ayna ağzın oynuyor. Benim söylediklerimi söyleme. Lan sana dolarım lan. Hey bir kafa. Ah kafam. Ah kafam lan, ben miyim o? Aa, bana ne oldu lan böyle?
Anladım. Ben var ya çok fena bir şeye dönüşmüşüm. Kesin çarpıldım. Arkadaşlarım yüzünden oldu, sizi geberteceğim. Neredesiniz kız, gel buraya. Kız gel buraya, sizi
O ne ya?
Aa, bu
mahvedeceğim.
O da ne?
ne?
Sen de kimsin?
O da ne? Aa!
Arkadaşlar korkmayın, birisi kostüm giymiş olabilir.
Bu da.
Ha kostüm.
Sen de kimsin?
Aa.
Buraya gelin, sizi yiyeceğim. Vallahi da sizi
Aa, yiyecek
Aa, o ne?
yerim, billahi da.
bizi.
Kim ya?
Bu gerçek.
Kaçın.
Gerçekten kırmızı bir panda bence bu.
Olamaz. Git o, nereye kaçacağız?
Aa,
Nereye kaçacağız?
Aa!
bilmiyorum.
Aa, beni mutsuz ettiniz.
Aman Allah'ım.
Bir daha çilekle uğraşırsanız sizi var ya yerim ha.
Ya bir şey diyeceğim, dur bir dakika. Konuşabiliriz. Bak tuvalette bir kız var.
Evet.
Ezik bir kız, onu yesene gidip.
Evet evet, onu ye. Onun ağzını burnunu kır.
Evet.
Bir daha onu ezik derseniz sizi yiyeceğim. Duydunuz mu?
Aa, tamam tamam.
Neden? Bir dakika, bir dakika. Konuşabilir miyiz?
Konuşamayız lan. Sen konuşamıyorsun. Senin sesin bile düzgün çıkmıyor.
Sen neden Çilek'i düşünüyorsun ki? Yoksa sen onun akrabası mısın? Çünkü tipin çok benziyor. <laughs>
<laughs> Çok güzeldi kanka.
Benimle dalga geçti.
Bence onu ye. Ye bence onu.
Onu mu yiyeyim?
Evet, git onu ye.
Ye bence, o kızı yemelisin.
Ya bak sizi mahvederim. Çocuk bak beni sinirlendirme. O kıza bir daha dokunmayacaksınız.
Ve dokunursak ne olurmuş?
Aha.
Ha?
Ne olacak? Ne olacak? Allah Allah.
Ha?
Dokunursanız sizi
Evet.
Oh, beni yedi. Beni yedi.
ısırırım.
Ana.
<laughs>
Aa, hayır, hayır.
Maviş kaç. Maviş kaç.
Ay, ben böyle düşünmemiştim.
Bir tane daha isteyen var mı ha?
Hayır, hayır,
Yiyeyim mi sizi de?
hayır, hayır.
Gayet çok ciddi bu. Aman Allah'ım.
Aa, şimdi aklınız başınıza gelişti. Ay ya ben buradan gitmem lazım ya. Bana ne oldu böyle? Anlamıyorum. Niye böyle bir şey oldum ki? Aa, hemen babamı arayacağım. Ne olduğunu anlatsın bana. Tut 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 tut.
Kızım, ne oldu yavrum?
Babacığım.
Ne oldu kızım? Niye ağlıyorsun sen bakayım?
Baba çok kötü bir şey oldu. Ben kırmızı bir pandaya dönüştüm baba. Ve sinirlenince böyle bir şey oluyor. Ve hala çok sinirliyim. Geçmiyor. Arkadaşlarımın hepsi benden korktu.
Oh kızım oh. Güzel kızım, senin büyük büyük baban maalesef lanetlenmişti. Büyük büyük baban da çok kızdığı zaman kırmızı bir pandaya dönüşüyordu. Galiba sana da bulaşmış.
Baba bari pembe bir panda olsaydım ya. Niye kırmızı oldum?
Renk seçenekleri mevcut değil kızım maalesef. Sadece elimizde bu var.
Hadi ya.
Sen şunu söyle bakayım, hiç arkadaşını falan yedin mi?
Hayır baba, yemedim kimseyi ya. Hiç yer miyim? Ay bir dakika, galiba bir kişiyi yedim ya. Arada kaynadı o.
Tamam, hemen git tuvalette kus. Erimeden çıkart onu çabuk.
Baba kusunca çıkar mı ki bu? Tövbe tövbe. Tamam dur, hemen gidip kusacağım.
Tamam, kus kızım.
Ay ay kusmam gerekiyor, hemen şurada kusayım.
Aa, aa,
Ama ne oluyor lan?
aa. <laughs>
Lan bu kim? Aa!
Bu benim arkadaşım değil ki, sen kimsin?
Ya kendimi yakışıklı göstermek için bütün yaptığım makyajı sildin be. Yedin be, yuttun be.
Ulan sen bu muydun normalde?
Ne?
Ne kadar da çirkinmişsin ya. İyi ki makyaj yapmışsın. Sen gene makyaj yap, şuradaki çocuğa benze.
Hangi çocuğa?
Şuna.
Zaten ona benzemeye çalışıyorum. Ne sanıyorsun? Aa,
Ya tabii değil mi? Bütün kızların hepsi ona aşık diye ona benzemeye çalışıyorsun.
lan sen burada ne yapıyorsun?
Kanka sus sus, buradan gözetliyorum olayları.
Neyse ben çilek değilim zaten. Çilek olsaydım da zaten çok tatlı bir kız olurdum çilek. Çünkü çok tatlıydı ama ben zaten çilek değilim. Gidiyorum zaten.
Bu çileği niye bu kadar övüyor ya?
Ay ay, benim çilek olduğumu anlamadan buradan gitmem lazım.
Nereye gitti?
Ay, ay, ay. Bu tarafa gitti.
Ay ay.
Bu tarafa gitti.
Bunu düzeltmeyin bir yolunu bulmam gerekiyor ya. En iyisi tapınağa gitmek. İşte tapınağa geldim ya. Şimdi burada bu lanetin bir çaresini bulmak zorundayım. Ah, orada biri var. Merhaba.
Aman Allah'ım. Bu bir lanet.
Sen nasıl anladın görür görmez?
Benimle gel kızım.
Ah, işte bak, derdimin çaresini buldu. Evet.
Görüyor musun? Eski Çin prensesini görüyor musun?
Ay evet görüyorum.
Eski Çin prensesi çok ama çok kızdığı zaman böyle bir anda kırmızı bir pandaya dönüşürmüş.
Ah, gerçekten mi?
Demek ki sen bu Çinli prensesin soyundansın.
Vay be, gurur duydum kendimle. Ama bütün arkadaşlarım şu anda benden korkuyor. Ben bunu nasıl düzeltebilirim?
Öfkeni serbest bırakmalısın kızım. Öfkeni serbest bırak.
Öfkemi serbest mi bırakayım? Nasıl bırakacağım öfkemi serbest?
Yani bırak gitsin dağlara taşlara.
Aa, öfkem serbest olsun. Dağlar taşlar öfkemi alın. Dağ taş. Hey.
Öyle değil kızım, öyle değil. Ne yapıyorsun manyak?
Öfkemi dağıtıyorum.
Öyle olmaz, gel buraya. Bir mangal yakalım.
Aa, geçecek mi böyle?
Mangal herkese iyi gelir.
Bu mangal değil ama neyse.
Mangalmış gibi yap. Olur mu kızım?
Tamam.
Oh, mangalda etler, sucuklar, kebap, döner.
Oo, biraz. Ay biraz kendime geliyor gibiyim ya. Bir saniye, çok iyi geliyor şu anda bu bana.
Oh.
Devam eder misiniz biraz?
Ne yapayım?
Biraz devam edin, söyleyeyim mangalda başka neler olur.
Bitti bu kadar, mangal bitti, ben yedim hepsini. Gel kızım, bir de şunu deneyelim.
Ha, deneyelim.
Bak görüyor musun? Burası benim dükkanım. Dükkanımdan bir şeyler satın alarak rahatlayabilirsin.
Aa, o zaman şundan alayım ben bir tane. Bir tane de şundan alayım.
Bir maske, evet.
Kaç para?
Güzel. Hepsi 5 Çin yeni.
Oha çok pahalı. Aa, daha çok sinirlenmeye başlıyorum bak.
Daha çok sinirleniyorum. Bu bana hiç iyi gelmedi.
Tamam da 5 Çin yeni ne kadar ediyor biliyor musun? Kaç Türk lirası? 2 Türk lirasıydı. Veremiyor mu bu kadar? Paran yok mu?
Veremem. Çok sinirliyim. 2 TL'ye hiçbir şey alınmaz.
Alınıyor işte, buradan alıyor. Niye ismi almıyorsun?
Hayır alınmaz.
Ay tamam gel başka bir şey deneyelim gel.
Ne deneyeceğiz? Akşam oldu ya. Beni düzelt artık.
Evet akşam oldu, ben artık uyumam lazım. Evine git hadi.
Ya of sen nasıl bir şeysin ya? Bana yardımcı olacaktın hadi.
Yarın gel, yarın yardımcı olurum.
İyi tamam.
Oo Çin Çan Çon.
Nasıl bir şeydi bu ya? Ben ne yapacağım şimdi ya? Çok mutsuzum. Düzelmiyor bir türlü bu lanet ya. Nasıl bir lanet bu? Ay kokmaya başladım ya. Karnım da çok acıktı. Şişkolaştığım için daha çok yemek yemek istiyorum. Aa, bu ne ya? Yemek mi geldi? Aa, melek gelmiş. Merhaba melek.
Merhaba. Ben bir melekim.
Onu görebiliyorum. Kanatlarım var çünkü.
Her kanatı olanı melek mi zannediyorsun sen?
Doğru. Her kanatı olan bir melek değildir. Şeytanlar da olabilir aramızda.
Doğru söylüyorsun. Sana yardımcı olmak için göklerden geldim.
Niye böyle konuşuyorsun ya?
Melek olunca böyle konuşmak gerekiyor.
Tam normal konuş. Normal, ben anlayabiliyorum. Bana yardımcı olmak için mi geldin? Hadi bana yardımcı ol. Beni düzelt ne olursun. Bak okula giremiyorum. Derslerimin hepsinden bir alacağım.
Sana yardımcı olmak için birkaç planım var. Öncelikle şunu deneyelim. Bak bakalım bu seni rahatlatacak mı?
Tamam.
Şimdi beni iyice izle. Hadi yine iyisin. İyisin iyisin. Sen işini bilirsin. Bilirsin bilirsin. Deli dolu birisin. Birisi birisin. Na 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 na. Na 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 na. Nasıl, rahatladın mı?
Yok hiçbir şey olmadı bana şu anda. Yani hiç rahatlayamadım. Böyle bir rahatlar gibi oldum. Geri kaçtı.
O zaman bu işi ancak bambu ormanı çözer. Bambu ormanı. Büyülü bambu ormanı.
Bambu mu? Bambuları çok severim.
Biliyor musun bambunun ne olduğunu?
Biliyorum.
Ne bambu?
Böyle uzun çubuk.
Evet öyle bir şey, doğru. O zaman gidelim hadi bambu ormanına gel.
Hadi gidelim. Yürüyerek mi gideceğiz ya? Bir parmağını şıklat da gidelim.
İlla bir hemen büyü, illa bir böyle ilahi bir güç. Tamam neyse hadi.
Hadi.
1, 2, 3, bom.
Oo! Nasıl da yaptın ya sağ ol.
Gizemli bambu ormanı.
Gizemli mi? Çok da gizemli gözükmüyor ya. Burası küçük bir yermiş. Ben daha büyük bekliyordum. Bunların üstüne tırmanabiliyor muyuz?
Hayır dostum, buradan çıkış yok. Sadece şimdi dediklerimi tekrarlayıp rahatlamaya çalışacaksın, tamam mı?
Tamam, şuradan gidince ne oluyor?
Duruma göre gidersin ya. Şimdi bir sakin ol bir dakika. Şimdi sen beni dinle.
Tamam.
Dediklerimi tekrar et.
Tamam.
Arkadaşlarım aslında kötü insanlar değiller.
Arkadaşlarım aslında tam da çok kötü bir de bir insanlar.
Niye öyle dedin ki ya şimdi, Allah Allah.
Ay pardon ya, çok içimden öyle geldi. Pardon. Tekrar alalım.
Kendini öfkelendiriyorsun. Böyle asla eski insan vücuduna kavuşamazsın ha, haberin olsun.
Tamam.
Yani, tamam mıyız? Okey. Arkadaşlarım aslında iyi insanlar.
Arkadaşlarım aslında İyi bir insanmış.
Bak kızmaya başlıyorum gittikçe.
Tamam arkadaşlarım aslında çok iyi bir insan ya. Ben fark etmemişim malım galiba.
Sinirlenmeyeceğim ve kimseye zarar vermeyeceğim.
Sinirlenmeyeceğim ve kimseyi yemeyeceğim. Ne kadar tatları güzel olursa olsun, kokuları güzel gelirse gelsin kimseyi yemeyeceğim. Mesela bu meleği yiyesim hiç yok. Ay.
Ana beni yemeyi düşünüyor lan bu. Al işte gördün mü? Kızdıra kızdıra beni de lanetledin. Ben de senden oldum.
Aa, bulaşıcı mıymış ya?
Evet galiba. Yakında fazla kalırsa başkalarına da bulaşıyor.
Aa, sen mutlu bir pandasın yalnız, ben mutsuzum.
Lan baya da güzelmiş ha. Ben eski melek halime geri dönmeyeceğim. Ben gidiyorum biraz insan yiyeceğim. <laughs> Nam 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 çok tatlılar tadı.
Beni düzeltecektin güya ya. Nereye gittin? Neyse dur ben de gideyim.
Aa, insanları yiyeceğim. İnsanları yiyeceğim.
Dur dur, nereye gidiyorsun? İnsanları yiyemezsin, yapma.
Aa, yiyeceğim işte. Bakayım nerede bunlar?
Hayır dur.
Okulda kesin çocuklar vardır ha.
Hayır sakın arkadaşlarıma zarar verme.
Ha, işte okulun önünde çocuklar var. Tam da ağzıma layıklar. Çocuklar buraya gelin sizi bir güzel yiyeyim.
Aa,
<laughs>
Hayır.
1'de 2 olmuş.
O ne?
Hayır.
Hayır ona zarar
Hayır.
Koyun.
verme. Şimdi var ya, şimdi seni gıdıklayacağım. Gel ya.
Oh, <laughs> yapma yapma, ne yapıyorsun?
Gel gıdık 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 gıdık.
Aa, patlayacağım, yapma.
Gıdık gıdıkların gıdıkı.
Pat.
Oha lan patladı gerçekten.
Aa, sen onu nasıl yendin?
Aa, bizi kurtardın kurtardın. Teşekkür ederiz sana.
Mutlu oldunuz mu gerçekten?
Tabii ki de olduk. Çok teşekkür ederiz.
Ay canlarım benim ya. Şimdi ben de nasıl da mutlu oldum biliyor musunuz? Ay bir şeyler oluyor bana. Ay bir şeyler oluyor.
Aa, çilekmiş.
Çilek, sen miydin?
Ay evet arkadaşlar bendim ya. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Vay be.
İyiyiz canım benim. Sen bizi korudun. Muah.
Ay arkadaşlarım beni çok sevdi ya. Canım arkadaşlarım benim. Hadi gelin beraber kafeteryaya gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi gidelim.
Oley!
Hadi yine iyisin, iyisin, iyisin.
Oley.
Evet arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu çok ama çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, benim arkadaşlarımın kanallarına abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Öptüm öptüm. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.